Gidiyorum fakir, gidiyorum. Sen benim değerimi anlayacaksın ama o zaman iş işten çoktan geçmiş olacak.
Zengin, galiba sen benim gerçekten abimsin. İsterseniz hep beraber bu evde kalalım, ne dersiniz? Çok güzel olur bence. Lütfen burada kalın, lütfen. Sizi çok sevdim.
Ne dersin fakir? Kalalım mı burada? Bundan sonra bu evde yaşayalım mı fakir?
Evet abicim, ne olursun burada kalalım. Ben Eren'i çok sevdim.
Fakir, kardeşim ben geldim. Sonunda kavuştuk sonunda. Eren bak fakir burada. Sana bir şey oldu diye çok korktum fakir.
Hoş geldiniz. Sonunda kavuştuk. Zengin ve fakirin işi bugün bitecek.
Git ve zengin fakirin işini bitir, haydi.
Fakir artık aramızdan ayrılıyor. Fakir, seni çok özleyeceğiz. Güle güle fakir, seni çok özleyeceğiz. <laughs> Zengin, bu sihirli kılıç çalışmıyor ya, bozulmuş. Adam sihirli kılıcı bozmuş.
Büyük ihtimal adam bizi kandırdı.
Çılgın bak, uyarıyorum seni, git başımdan. Bak öldürürüm seni. <laughs>
Fakir? Ne oldu kardeşim, neden ağlıyorsun?
Sihirli kılıcı almaya gittim. Aldım da. Şu anda elimdeki sihirli kılıç. Ama
Aması ne fakir? Ama ne oldu söyle.
çılgını öldürdüm sanırım.
Polis bey olmuyor artık ya. Fakirle olmuyor. Yapacak bir şey yok. Gidiyorum, kendinize iyi bakın. Fakir. Elveda kardeşim. <laughs> Seni çok özleyeceğim.
Polis bey, lütfen bana doğruyu söyleyin. Zengini gördünüz mü?
Fakir, seni üzmek istemem ama zengin az önce buradan geldi ve şehri terk etti.
Ne? Ne diyorsunuz siz? Olamaz. Zengin nasıl bırakırsın beni abi? Ben şimdi ne yapacağım? Zengin olmadan ne yapacağım ben? O benim her şeyimdi ya.